10 lira hamsi. Ay maşallah hamsi. 10 liraya. 15.
Abi tezgahlar maşallah canlı.
Valla
Şimdi bir fiyatları tek tek söyleyebilir mi? Şurada hamsi var. Gerçi bu hamsi farklı, buradaki hamsi farklı ama.
ya ince hamsiler var.
Bunlar ne kadar şimdi?
İnce hamsiler 10 lira 15 arası gidiyor işte kilo bazı.
Zargan görüyorum.
Zargan da işte o 40 lira civarında.
Barbun üstüne barbun var.
Barbunlar 25 lira civarında.
Sarı kanatlar da
Sarı kanatlar da işte onlar da var güzel indirim. Onlar da daha önceden 70-80 lira gibi satıyordu. 50'ye düştü. Şu anda 40 liraya satıyor. O da çok güzel fiyat olarak.
40-50 arası öyle mi?
40 lira. Hamsi var mesela, iri hamsiler var güzel. Onlar da 20 lira olarak satılıyor.
İri hamsi 20 lira, küçük 10 lira.
Küçükleri 10 lira civarında satıyor.
Bunlar somon mu?
Tabii onlar somon. Onlar Samsun'dan geliyor. Onlar besleme balığı olduğu için tabii çiftlik balığı onlar.
Çiftlik balığı bunlar. Ne kadar somon?
Kilosu şu anda 50 lira onların da.
Hemen yanında da çipura 50 lira.
Çupra var. Çupralar da 50 lira.
Şimdi bu fiyatlar şey mi? Pahalı mı yoksa ucuz mu?
Ya aslında normalde bakarsan bu fiyatlar o kadar da yüksek değil mesela.
Nedir? Ne?
Bir kilo hamsi alıyorsun. Bir kilo hamsi 3 kişi rahatlıkla düşer. 20 lira da o kadar büyük para değil. Emin ol değil yani. Ama vatandaşın işte bu pandemi mandemi derken para alım gücü düştü. Yani herkesin de bankalara borcu var. Vatandaş haklı, biz de haklıyız yani. Emin olun biz de çok haklıyız. Dükkan kiraları dediğimiz elektrik, su, adam paraları duruyor. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Biz arada kaldık.
Peki düşer mi ya da bundan sonra ne olur fiyatlar?
Yok yok. Çok çok yani aşırı çok düşmesi için yani çok değişik bir şey olmasın. Öyle bir potansiyel de yok. Yani çok çok balık fazla aşağı gelmez yani. 10 liraya satılan bir hamsi normal yani fiyat olarak. Daha aşağı gelmez yani. Aşağı gelse maliyetini kurtarmaz zaten. Hani sağda solda 3 lira 5 lira hamsi satıyorlar. Onlar zaten yem fabrikadan giden yem hamsileri. Bu hamsilerden değil yani.
Peki.
Buyurun. Yakup çıkartalım balık. Taze hamsi. Gel biraz daha yapalım abla gel. Gel dediğin fiyata gelir abla sana gel. 2 kilo yeter mi? Bir. Gel abla gel.